Traktörüm nokta com YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese yepyeni videodan merhabalar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir çapa çekmeye gideceğiz. İkinci ürün ektiğimiz pamuğa e, çapamızı çekeceğiz. Onlar da yavaştan çıkmaya başladı. Hem kökleri biraz daha iyi gelişsin, hem de çamur olan tarlayı biraz e, kurutalım. Onun için çapamızı çekeceğiz. E, şimdi size ben bir çapayı göstereyim. Ondan sonra ben yüzlükle başlayacağım. E, yetmiş altmış altı T D doksan'la beraber çekeceğiz çapamızı. Ee, videoya geçebiliriz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Şöyle arkadaşlar, size çapayı ben göstereyim. İki tanesi normal bacak, bir tanesi şu saf su dediğimiz derin patlatma bacağı oluyor ya mesela. Onun benzeri bir bacak. Ee, bu da toprak altında işte su yatağı falan olursa onu açmak için, e, biriken suları kurutmak için yaptırdığımız bacaklar. Şöyle, onlar bir tık daha aşağıda, bir iki delik daha aşağıda. Bunlar biraz daha yukarıda oluyor. Daha derini çekmesi için o. E, çapamızı çok derine indirmeyeceğiz. Normal bir şekilde çekeceğiz. E, fazla hızlı da gitmeyeceğiz. Yavaş bir şekilde gideceğiz. Çünkü pamuk hem küçük. Zaten tarlaya gittiğimizde daha iyi görürsünüz. Hem de tarla biraz yaş. Onu da kurutmaya çalışacağımız için e, yavaş gitmemiz lazım. Şöyle beşli bir çapamız zaten. Bizim hatlar da beşli olduğu için bununla çapamızı çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle üç bacaklı beşli çapa. Ee, yüzükle beraber işe koyulabiliriz. Herkese iyi seyirler. İkinci ürün pamuk çapasına bu şekilde başladık. Ee, fazla derin çekmiyoruz. Çünkü pamuk daha küçük. Zaten kuruya ektik, arkasından suladık. Pamuk çok güzel bir şekilde çıktı. Birazdan dışarıdan da size göstereceğim zaten. Ee, hem yetmiş altmış altı ile hem T D doksan'la şöyle e, çapamızı çekiyoruz. Arkamızda beşli çapa makineleri var. Bunu açayım, arka çekeyim. Bu şekilde çok fazla böyle toprağı pamuğun üzerine atmayacak şekilde bir hızla gidiyoruz yani. Yani ikinci vitesin ikisiyle gidiyoruz. Yani ağır takviye ikinci vites. Normal, normalde de ikinci vites zaten. Yavaş bir şekilde çok fazla gaz vermeden şöyle on on beş arası bir gazla gidiyoruz. Amacımız zaten şu kuru toprağı dağıtmak arkadaşlar. Altındaki o yaş toprağı yukarıya doğru çıkartmamız. Ee, kökün gelişimi için, pamuğun çabucak yükselmesi için e, ihtiyacı olan bir şey. Hava alması lazım biraz köklerin. Yoksa pamukta kuruma yapabilir. Ee, çok böyle toprağın altında kalırsa, yani yaş toprakta kalırsa. Şimdi üç traktör çekiyoruz.
Artık işlemin de sonuna geldik hemen hemen. Daha diğer tarafta bir yüz dönüm daha yerimiz var ama e, bitirmek üzereyiz. Şimdi mandal hattına fazla değmeyebiliyor bazen. Oraya ayrı ikili çapa getireceğiz. İkili çapayla çekeceğiz. Çünkü orası biraz daha derin oluyor mandal hattı olduğu için. E, bu defa tam indirmek istesem de pamuğu körleyebilirim. Pamuğu körlememek için, pamuğun üzerine toprak kapatmamak için e, orayı şimdilik es geçiyoruz. Ama daha sonra ikili çapayla mandal hattını da yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi güzel oluyor yani. Tabii bu biraz yavaş gidiyor. Ee, ikinci çapamız biraz daha hızlı olacak buna göre. Ama bu çapada biraz daha yavaş gidiyoruz tabii. Tabii dönem olarak normal birinci ürüne tam yetişmeyebilir ama aralarında muhtemelen bir on beş veya yirmi gün falan bir fark olur birinci ürünle. Çünkü biraz geç ekildi, buğdaydan sonra ekildi burası ikinci ürün olarak. Ama hemen hemen toplaması bir olacak yani birinci ürünle. Abi bize eksileri şu yönde eksisi var. Seneye bu tarlanın verim olarak verimi e, belki bir tık aşağıya gelebilir. Yani bir tık aşağıya düşebilir. E, ama şöyle de bir durum var. Burası yani hiç ikinci ürün ekilmedi. Hep tek ürün ekildi bu tarlaya. O yüzden ilk sene belki bir verimi düşmeyebilir ama seneye tekrardan ikinci ürün ekilirse bu tarlaya, e, tarla sürekli yorgun olacağı için verimden düşebilir. E, ikinci ürünün bu yönde bir eksisi var. Yoksa e, çok da bir çiftçiye eksisi yok yani ikinci ürün pamuğun ve ikinci ürün herhangi bir ürünün yani mısır da olabilir ikinci ürün. Tabi verim olarak birinci ürün pamuk gibi e, vermemesini bekliyoruz yani. Birinci ürün pamuk kadar vermeyebilir. Onun bir tık altında verir ama yine tabi biz bakımımızı iyi yapacağız tarlaya. Gereken önemi göstereceğiz.
Olabiliyor. O yüzden e, ekimde sıkıntı oluyor. Ekimde sıkıntı olmaması için böyle bir yöntem de kullanabilirsiniz. Önce kuruya ekip daha sonra su da verebilirsiniz. Hem ekiminiz daha garanti olur, çıkması daha garanti olur yani. Yeter ki e, suyun için suyun içerisinde fazla kalmasın tohum. E, böyle bir üç dört gün kalmadıktan sonra herhangi bir sıkıntı olmaz yani. Zaten havalar da sıcak olduğu için normal Nisan Mayıs ayına göre şu an Haziran'dayız zaten. Ee, sıcak olduğu için de çabucak pamuğunuz çıkacaktır. Çok fazla hızlı gitmememizin sebebi dediğim gibi pamuğun üzerini körlememek. Toprakla kapatmamak yani. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkıp e, çapanın çekildiği yerle çekilmediği yer arasındaki farkı görelim. Bir de pamuğu daha yakından görelim. Şimdi biraz rüzgar var dışarıda ama fazla konuşamayacağım. O yüzden traktörün gölgesinden şöyle biraz size göstereceğim. Şimdi pamuğumuz bu şekilde. Zaten kuruya ektik ama bayağı iyi çıktı yani. Kök olarak da baktığımızda şöyle bir üç veya dört santim olması lazım. Bakın zaten tohum daha dışarıda. Ana tohum burada.
Kökü yani. Ee, şimdi çapayı çektiğimiz zaman şu zaten yarıklardan hava alıyordur. Kersek, kerseklerin kenarından. Ama çapayı çektiğimizde şu biraz daha açılıyor. Şu gördüğünüz şuradaki kökleri tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ince ince damarlar var. Mesela şuradaki gibi. Onlar hava alıyor. Bu köklerin aşağıya doğru inmesi lazım kök salması için. Yukarıya doğru çıktığında bu kurutur pamuğu. Biz de ne yapıyoruz? Ee, hafif bir derinlikte çapayı çekiyoruz ki şu kökler, mesela şimdi biraz daha kenardan gitmişim ama şu pamuğun kenarındaki kökler ne yapıyor? Buradan aşağı doğru iniyor. İndiği zaman daha kuvvetli bir bitki yetişiyor tarlada. Ee, çapayı şu an çekmemizin amacı bu. Hem e, alttaki nemli toprak kurusun hem de kökler aşağıya doğru, yukarı doğru değil de aşağıya doğru insin diye çapamızı çekiyoruz. Şöyle şimdi çekilen yerle çekilmeyen yer arasındaki farka bakalım. Zaten asıl fark bir hafta sonra belli olur. Şu an zaten hemen belli olmaz ama çekilen yerle çekilmeyen yeri size göstereyim sadece ben. Zaten gözle görülür bir fark var burada. Evet arkadaşlar, çapa işlemimizle karşınızdaydık. Ee, uzun bir aradan sonra ben de tekrardan e, traktöre binmiş oldum. Şöyle çapamızı çekiyoruz zaten. Ee, video izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Traktörüm nokta com YouTube kanalına abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Ee, soru, görüş ve önerilerinizi videonun altına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, oradan biz de hem fikir alışverişi yaparız. Ee, hem sizin önerilerinize göre video da çekebiliriz. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.